Ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Doğum öncesi, doğum sonrası nasıl beslendim, nasıl kiloları verdik sevgili eşim Mutlu.
Merhaba.
Buraya böyle ürün yerleştirme olarak koyduk.
<laughs>
<laughs> Sadece anneler değil, babaların da beslenmesi bir o kadar önemli. Neden? Hep söylüyorum, hayatınızın en önemli diyetini gebelik döneminde yapıyorsunuz. Bebeğiniz için besleniyorsunuz. Peki nasıl besleneceğiz? Ben ne zaman diyete başlayabilirim? Diyete başlarsam sütüm kesilir mi? Veya tamamen eski formuma nasıl ulaşabilirim? Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Bilmiyorum bu kaçıncı ben diyetisyen Nurdan Balakçı deyişim ama inşallah bu sefer olacak. Evet, artık sizlerle daha çok birlikte olmak için ben de YouTube'dayım. Bugün de sizlerle konuşmak istediğim konu doğuma dair her şey aslında. Doğum öncesi, doğum sonrası nasıl beslendim, nasıl kiloları verdik? Hem bir anne hem de bir uzman olarak sizlere bunları aktarmak istiyorum. Peki diyeceksiniz ki bu konu kadınların konusu değilmiş. Şimdi bu adamın ne işi var? Bu adam dediğimiz kişi benim eşim olur. Sevgili eşim Mutlu.
Merhaba.
<laughs> Buraya böyle ürün yerleştirme olarak koyduk. <laughs> Şöyle, neden eşimi de aldım bu videoya? Doğum aslında sadece annenin üzerine toplumda böyle yani bir baskı olarak, görev olarak verilse de aslında burada babalara da çok görev düşüyor. Özellikle gebelik beslenmesini ben çok önemsiyorum. Fakat gebelik öncesi beslenme de bir o kadar önemli. Neden bahsediyorum? Arkadaşlar, hayatınızın en önemli diyetini gebeyken aslında yapıyorsunuz. Çünkü bu sefer kendiniz için değil, bebeğiniz için sağlıklı, kaliteli, dengeli beslenmek zorundasınız. Artık son dönemlerde farkındayız. Virüs olaylarıyla beraber de sağlık gerçekten önemli. Ve bu sağlığı anne ve babanın gen aktarımıyla geçtiğini de biliyoruz. Yani daha sağlıklı, daha genç, daha enerjik nesiller yaratmak istiyorsak bizlerin nasıl beslendiği çok çok önemli. Biz planlı bir gebelik yaşadık. Eğer siz de gebeliği planlı olarak geçireceksiniz, mutlaka öncesinde bir uzmana danışabilirsiniz. Burada sadece anneler değil, babaların da beslenmesi bir o kadar önemli. Benim işim çok zordu. Neden? Mutlu gerçekten sebze yemeği yemeyen, hep dışarıdan sipariş vermek isteyen bir eş maalesef ve gerçekten hazır gıdaya çok düşkün. Onu değiştirmek çok kolay değildi ama
Evde yemek vardı da biz mi yemedik?
evliliğimizin ilk haftası, burayı açıyorum. Evliliğimizin ilk haftası eşim beni devamlı yemeğe çıkardı. İlk ay annemi arıyorum. Anne diyorum çok harikaymış evlilik. Ben evde hiç yemek yapmıyorum. Sonra ikinci ay öğrendim ki eşim artık böyle hem maddi açıdan hem de diğer türlü zorlanınca artık semizotu yemeği yemek istemiyorum. Bana lütfen hani pilav olsun bunlar pişsin dedi. Konu buralara saptı ama gerçekten zor bir iş. Şunu diyorsunuz biliyorum. İşte sen bir uzmansın, eminim eşin de öyle besleniyordur. Biz şimdi bu bizim erkekleri nasıl anlatacağız? Arkadaşlar, evde kadın değişirse herkesi değiştirebilir. Ben bu güce çok inanıyorum. Bir kadın isterse evet her şeyi yapar sözü aslında sadece motivasyon amaç değil, gerçek. İşte kanıtı şimdi size anlatacak Mutlu bence.
Biz de bir bebek istiyoruz, çocuk istiyoruz. Mutlu sadece onun heyecanını yaşıyor ama bir gün karşıma aldım Mutlu'yu ve dedim ki bu gen aktarımı sadece benden değil senden de gelecek. Nasıl beslendiğin çok önemli. Çünkü günümüzde özellikle şehir hayatında biliyorsunuz daha fazla karbondioksite maruz kalıyoruz. Ya da daha fazla zararlı besinler tüketiyoruz. Paketli gıdalar tüketiyoruz ve erkeklerin sperm sayısı maalesef azalmakta ve kalitesi de azalmakta. Bu da gebeliği de etkileyen bir durum. Bununla beraber bebeğin sağlığını da etkileyen bir durum. Evet, bunları eşimle oturup konuştuk. Hadi ya oradan niye benim beslenmem önemliymiş gibi cevaplar ben de aldım. Ama sonrasında
Sonrasında baktık gördük ki hanımın sözü geçiyor. <laughs> Sebze yemeye başladım.
evet, sadece sebze değil, dengeli beslenme. Lütfen eşlerinizle eğer planlı gebelik düşünüyorsanız oturup bu konuşmayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta bir uzmandan yardım alabilirsiniz. O ilk güzel haberi aldınız. Belki ilk eşinize söylediniz.
Evet.
Evet, bizde öyle olmuştu sanırsam.
Evet.
İlk sana söyledim. <laughs> Heyecanlısınız, mutlusunuz ama aklınızda bir sürü soru var. Ben artık nasıl besleneceğim? İki canlı mıyım? Çünkü artık toplum da baskı yapıyor. Sen iki canlısın. Belki eşiniz de öyle. Şunu yemelisin, çok yemelisin, bunu yemelisin gibi size karşı çok baskı olabilir. Ama unutmayın, bu dönemde ne kadar çok yediğinizden ziyade neyi neyle yediğiniz oldukça önemli. Hep söylüyorum, tekrar söylüyorum. Hayatınızın en önemli diyetini gebelik döneminde yapıyorsunuz. Bu sefer kendiniz için değil, bebeğiniz için besleniyorsunuz. Peki nasıl besleneceğiz? Arkadaşlar evet, iki canlısınız ama bu beslenmenize aktarmak zorunda değilsiniz. Sonrasında o kilolar size kalıyor çünkü. Burada önemli olan önce bir kan tahlili yaptırmanız gerekiyor. Vitamin ve mineral eksikliğiniz varsa bunları tamamlamanız gerekiyor. Özellikle planlı gebelik değilse bunlar tamamlanmamıştır ve bunu beslenmenizle veya takviyelerle desteklemeniz gerekiyor. Doğum anı geliyor. Doğumda işte biliyorsunuz sezaryen veya normal tercihimiz oluyor. Ondan sonrası çok daha farklı bir süreç. Bebeğinizi kucağınıza alıyorsunuz ve o hormon başlıyor, annelik hormonu. Onu beslemeliyim. Onu beslemeliyim duygusuyla kendinizi beslemelisiniz. Yani her şeyi yemem lazım çünkü her şeyin bebeğime süt olacak gibi bir inanış var. Bu tamamen yanlış bir inanış. Önemli olan, hep söylüyorum, kaliteli dengeli beslenmemiz gerekiyor. Kaliteli süt için kaliteli beslenme şart. Ve doğum sonrası. Evet hanımlar, en çok aklınızda 3 soru var biliyorum. Ben ne zaman diyete başlayabilirim? Diyete başlarsam sütüm kesilir mi? Veya tamamen eski formuma nasıl ulaşabilirim? Öncelikle şunu bilin, sizler bir annesiniz ve her birimiz bu durumu farklı yaşıyoruz. Lütfen üzerinizde baskı olmasına izin vermeyin. Sosyal medyada çok görüyoruz. İşte şu şu ünlü daha doğum kilolarından kurtulamamış, Gibi bir sürü haber çıkıyor manşet olarak ama bu durum çok üzücü. Çünkü biz öncelikle annelik duygusunu tatmalıyız. Bunun ne zaman gideceğinin çok da bir önemi yok. Bebeğimize doymalıyız öncelikle. Ama tabii ki de bu da şu demek değil. Kendimizden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bir kadın mutlu değilse hiç kimse mutlu olamaz. Bebeği de mutlu olamaz, eş de mutlu olamaz, o aile mutlu olamaz. O yüzden kendimizden vazgeçmemeyi de bileceğiz. Genelde şunu görüyorum annelerde: mükemmel anne olmalıyım, her şeyin en iyisini yapmalıyım ve kendimizi unutuyoruz. Unutmayın, mutlu ailede yetişen bir bebek aslında mükemmeldir. Yoksa siz ona hangi imkanları sağlarsanız sağlayın, istediğiniz kadar ilgi gösterin, siz mutlu değilseniz çocuğunuz da mutlu olamaz. O yüzden hedeflerimiz için bir yerden başlayacağız. Peki ne zaman başlayacağız? Bu herkes için farklı bir süreç. Lohusalık psikolojik bir durumdur ve her birimiz bu durumu farklı atlatıyoruz. Kendim için örnek verirsem ben bunu bir hafta sonra diyete başladım. Şimdi şunu diyeceksiniz. <gasps> Çok sağlıksız. Çünkü diyete bakış açımız yanlış. Diyet dediğimiz şey dengeli, sağlıklı, kaliteli beslenmektir ve diyetin zamanı yoktur. Diyet her zaman yapılır. Diyet aslında sağlıktır. Bunu unutmayın. O yüzden ben bir hafta sonra başladım. Ama sizler kendinizi ne zaman psikolojik açıdan hazır hissediyorsanız başlayabilirsiniz. Peki geldik ikinci soru. Diyet yaparsam sütüm azalır. Arkadaşlar bu halk arasında yanlış bir bilgi. Çok yemem lazım ki süt gelsin. Hayır, sütünüzü artıran şey aslında kaliteli ve dengeli beslenmek. Bununla beraber bol sıvı tüketimi. Sıvı tüketiminden kastım su, yine bitki çayları, yani asitli ürünlerden kesinlikle bahsetmiyorum. Çay kahveden kesinlikle bahsetmiyorum. Yine sütünüzü artıracak durumlardan biri bebeğinizi sık sık emzirmek. Mümkünse yeni doğum yapan anneler 2 saatte bir bebek emzirmesi gerekiyor. Bununla beraber bazen korkularımız oluyor, panik oluyoruz. O an sütüm gelmedi. Böyle bir durumda da aslında direkt yemeği tercih ediyoruz. Oysa ki ılık bir duş ve bebeğinize ten tene temas çok daha etkili olacaktır. O yüzden sütüm azalır duygusundan kurtulmamız gerekiyor. Tam tersi yiyeceğiniz karbonhidratı yüksek, yağı yüksek, şekeri yüksek besinler size süt olarak gelmediği gibi kilo olarak geliyor. Bu da sizleri bir süre sonra mutsuzlaştırıyor. O yüzden bu konuda da dikkatli olmalıyız. Peki ne zaman eski formuma ulaşırım diyorsanız da bunun için çok acele etmenize gerek yok. Çünkü bu bir fizyolojik de bir süreç. Evet, doğum yapıyoruz. Çok da kolay bir süreç değil. Tekrar vücudun kendini toparlaması zaman istiyor. Bazen şunu görüyorum. Hemen spora başlamalıyım. Bu çok büyük bir yanlış çünkü karın kaslarımız bu süreçte daha çok hasar görüyor ve o hani diyorsunuz ya doğumdan sonra karnımı toparlayamadım. İşte çok aşırı yine spor yaptıysanız karın kaslarınızı zarar verdiniz ve o artık toparlanamaz. O yüzden doktorlar bizlere ilk 6 ay beklememizi tavsiye ediyor. Ve buralarda gerekiyorsa hafif yürüyüşler yapabiliriz. Yani doktor kontrolünde 6 ay sonrasında yavaş yavaş egzersizlerimizi artırarak spora da başlayabiliriz. Peki merak ettiğiniz şey nasıl beslenmeliyiz'e gelelim. Kendi örnek beslenmemi paylaşacağım sizlerle. Tabii ki de bu durum kişiden kişiye göre değişebilir. Ama buradan herkes payına düşeni alacaktır. Şöyle kahvaltı önemli bir kısım aslında.
Kahvaltıda mümkün olduğunca yumurta tüketmeye çalışalım. Kaliteli bir protein açısından. Yanına peynir ekleyebiliriz. Ceviz veya zeytini dönüşümlü olarak kullanabiliriz. Ben daha sık aslında burada ceviz tercih ettim. Omega 3'ten de zengin olduğu için. Yine istersek bir dilim esmer ekmek ekleyebiliriz ama çok fazla ekmek isteği size süt olarak dönmeyecek, kilo olarak dönecek. Dikkatli olalım. Ve çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Gebelikte kalsiyum eksikliği yaşayabiliyoruz. O yüzden bir tatlı kaşığı keçi boynuzu pekmezi tüketebiliriz. Bununla beraber kahvaltıyı yaptık. Evet, yine yandan size börekler, çörekler teklif edilecek ama yemezler. <laughs> Yemedik de. <laughs> Evet, gerçekten burada birazcık dur demeyi bilmeliyiz arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptık. Belki acıkmalar geldi. Buralarda sütümüzü artırmak için şöyle tercihler yapabiliriz. Kuru meyveler, hurma, incir tercih edebiliriz. Yanına 2 ceviz veya 10 tane badem, fındık tercih edebiliriz. Ve yanına bir bitki çayı alabiliriz. Ama biliyorsunuz ki emzirme döneminde her bitki çayını tüketemiyoruz. Özellikle yeşil çaydan ve kahveden birazcık daha uzak duruyoruz. Burada melisa tercih edebilirsiniz, rezene tercih edebilirsiniz. Biraz daha sizi sakinleştiren papatya tercih edebilirsiniz. Evet, ara öğünü de atlattık. Geldi öğleye. Öğlen benim tercihimden bahsediyorum. Kalsiyum için süt ürünleri tercih ettim. Yoğurt, meyve, içine yine badem veya fındık ekledim sütümü de arttırmak için. Veya bir çorba var dedi, çorba yoğurt tüketebilirsiniz. Veya bir sebze yemeği pişmiştir. Sebze yemeği yanına yoğurt tercih edebilirsiniz. Süt ürünlerinin üzerine basa basa söylüyorum çünkü süt kalitenizi artıracak besinler. Şunu sık duyuyor olabilirsiniz. Aman dikkat, işte süt ürünleri kullanma, bebeğe gaz yapabilir. Evet, ilk günler bunu deneyerek kademeli olarak geçmenizi tavsiye edebilirim. Ama bu bir genel bilgi değil. Her bebekte bu durumu yaşamıyoruz. Genelde direkt size doktorunuz belki diyecek ki süt ürünleri, kuru baklagillerden uzak durun. Oysa ki ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü sütün kalitesini artıran besinler bunlar. Kademeli olarak deneyebilirsiniz ilk haftalarda. Baktınız bebeğinize bu gaz problemi yok. O zaman devam edebilirsiniz. Yine keza sarımsakta da aynı şekilde. Sarımsağı genelde derler ki tüketmeyelim. Ama sarımsak süt kalitesini artıran bir üründür aslında. Burada da yine küçük miktarlarda deneyerek sarımsak sütün tadını değiştirebilir. Ama baktınız ki bebek bunu reddetmiyor, o halde kullanabilirsiniz. Evet, öğlen öğününü de bu şekilde atlattık. Akşama kadar yine bir aramız var. Biz emzirme döneminde ilk zamanlar 6 öğünü destekliyoruz aslında. Gerekiyorsa 5 öğünü de düşürebiliriz. Burada da bir fındık, badem tercih edebilirsiniz. Yine bir meyve tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bir ara öğün de yapabilirsiniz. Geldik akşama. Evet, akşamlar şöyle mümkün olduğunca çeşitlendirin. Her gün aynı şeyi yememeye çalışın. Bir gün sebze yemeği tercih edebilirsiniz. Yanına mutlaka yoğurt alarak. Bir gün eğer kırmızı et veya beyaz et tercih edeceksiniz, yanına salata alın. Demir emilimini artırmak için etin yanına salata tercih ettiğimizde bol limon sıkalım ki daha aslında demiri emebilsin vücudumuz. Bu da önemli bir püf nokta.
Bununla beraber akşam yemeğinde de işte isterseniz yanına bir dilim esmer ekmek de ekleyebilirsiniz. Yalnız esmer ekmek dediğimde kepekli ekmekten bir süre uzak duralım. Bu da bizim için demir emilimini azaltacaktır. Ve gece emzirmeleri için de yanınıza hurma, kayısı, işte incir, fındık ve badem barındırabilirsiniz. Bununla beraber yine en önemli noktayı söylüyorum. Emzirme döneminde sıvı tüketimi oldukça önemli. Mümkün oldukça 3 litreyi tamamlamamız şart. Bu bilgiyi de veriyorum. Ve merak ediyor olabilirsiniz. Sevgili eşim peki burada neden vardı?
Ben de merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Konu mankeni. 15 dakikadır ayağım uyuştu biliyor musun artık?
Ben de özel bayağı. Evet, benim eşim bu videoları çekerken bana hep şöyle seslenirdi. Nurdan daha bitmedi mi? Bu kadar zor mu? Alt tarafı bir video çekiyorsun. Biraz otursun şöyle bir kasılsın istedim aslında.
Evet, kasıldım. Konu mankeniyim resmen.
O yüzden <laughs> o duyguyu yaşasın istedim birazcık da. Ve ayrıca doğruyu söylemek gerekirse enerjisi bana iyi geliyor. Yanımda olsun istedim. Her zaman öyle istiyorum. Sen de yanımda olduğun için mutlu musun?
Teşekkür ederim. Ama ben her videoda böyle 15 dakika oturmam.
<laughs> Evet, son veriyorum.
<laughs>
İlk ve son videosuydu. Çünkü hiçbir katkısı olmadı arkadaşlar. O yüzden bir daha da kendisini göremeyeceğiz. <laughs> Ve sevgili anneler, şöyle konuyu toplayacak olursak aslında ne zaman diyete başlayacağınıza siz karar verirsiniz. Bunun için acele etmenize gerek yok. Kendinizi ne zaman hazır hissediyorsanız o zaman başlayabilirsiniz. Sadece bu videoyu çekmekteki amacım şu duygudan uzaklaşalım. İşte emziriyorum ve çok yemem lazım. Hayır, böyle bir şey yok. Kaliteli ve dengeli beslenmemiz şart. Bana en çok doğumla ilgili sorular sormuştunuz. Ben de o yüzden bu üç soruyu yanıtlamak istedim bu videoda. Bundan sonra daha aktif bir şekilde sizlerle olacağım. Lütfen rica ediyorum, <laughs> ısrar ediyorum hatta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız da inşallah kilo veremeyin <laughs> diyormuşum. Şaka bir yana. Görüşleriniz önemli. Yoruma merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bundan sonraki videoları o içeriklerle çekeriz. Bana yardımcı da olmuş olursunuz. Sizleri seviyorum. Her birinize güzel, bereketli, sağlıklı, fit günler diliyorum.